Sevgilim o kadar saçma bir hediye aldı ki. Görmek ister misin? Gel. Gel hele gel.
Gel, saklanacak bir yer.
Ne, ne bu?
Evet evet biraz önce reklamlarda gördüğünüz bu ürünü ben sattım. Sizin de bu tarz ürünleri nasıl satabileceğinizi adım adım göstermek istiyorum. İlk olarak Trendyol'a giriyoruz ve arama yerine Galaxy Projektör yazıyoruz. Puanı yüksek ve fiyatı uygun olan bir satıcı seçiyoruz ve ürünün içerisine giriyoruz. Burada satıcı ile iletişime geçmemiz gerekiyor. Bunun için çok gizli bir yöntemden bahsedeceğim sizlere. Şimdi al butonuna basıp ödeme seçenekleri bölümüne giriyoruz. Bu sayfada bulunan mesafeli satış sözleşmesinin içerisinde tedarikçinin iletişim bilgileri bulunuyor. Buradan tedarikçi ile iletişime geçip bu ürünü üç yüz T L civarına indirmeye çalışıyoruz. Güzel bir web sitesi, doğru bir pazarlamayla bu ürünü rahatlıkla yedi yüz elli T L satabiliriz. Böylece ürün başı dört yüz elli T L kar ediyor olacağız. Şimdi ürünlerimizi satabilmek için web sitesini oluşturma zamanı. bir dolara web sitesi oluşturmak için vereceğim link üzerinden Shopify'e kayıt oluyoruz. Reklamlarda kullanacağımız videoları TikTok üzerinden İngilizce Galaxy Projektör yazarak buluyoruz. Şimdi bulduğumuz bu videoları editleyerek reklamlarda kullanmak için planlıyoruz. Günlük bin T L bütçe ile Facebook reklamları üzerinden planlıyoruz. Bu harcama günün sonunda bize dört sipariş getirdiğini varsayalım. Yani bu da demek oluyor ki ilk günden sekiz yüz T L kazanmaya başladık demektir. Tabii ki reklamları günlük on bin T L, yüz bin T L'ye ölçeklediğimiz zaman kar oranımız da o şekilde artacaktır. Biliyorum tüm bu süreçleri çok hızlı bir şekilde anlattım ve atladığım yerler de oldu. Bu iş tabii ki arka planda çok ciddi bir ekip çalışması ve özveri gerektiriyor. beş ayda altı milyon T L ciro yapmamızı sağlayan Galaxy Cover markasının tüm arka plandaki işlemlerini sizler için kayıt altına aldık. Binlerce dolar değerindeki bu videoyu kaçırmamak için yorumlara Galaxy yaz ve sana ücretsiz olarak bu videoyu göndereyim. Bu anlattıklarım gözden kaçmaması için bu videoyu kaydetmeyi ve beraber başlamayı düşündüğün arkadaşına bu videoyu göndermeyi sakın unutma.